Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayı hemmelere mübarek olsun. Bugün Ramazan mübarek ayından 8. Tarih 9 Nisan 2022 ile burası Güney Türkistan, Afganistan Şibirgan şehrinin 3. Mülteci kempinde biz. Mana bizler bu çadırın aşağında yaşayan bu soydaşlarımıza iftar programı geldik. Bu iftar programımızı organize eden Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve hem de bu iftar programımız Hüseyin Keyhan, Cihan Arman, Muhammed Çilay ve Haşim Şahin tarafından. Allah bu iftar öz dergahına kabul etsin. Teşekkür sizlerden. Salamat, sağ olun.
Bersin, bundan ham martabalaringizni baland qilsin. Ilohi omin. Bizlarga shu kunga kelib o'tirib, eshigimizga kelib, bizlarga shunday donlatib o'tirgan bo'lsangizlar, sizlarga Xudojon bundan ham izofa izzat berib, Xudo bundan ham martabalaringizni baland qilsin, otajonim.